Sivil halkın terk ettiği Yüksekova'da devreye gezen güvenlik güçleri, teröristlerin barikatlara ve çukurlara yerleştirdiği bombaları etkisiz hale getiriyor. Binaları tek tek kontrol ediyor, hücre evlerini belirleyip PKK'larla sıcak temas kuruyor. Özel harekatçılarla çatışmaya giren PKK'lılar, terk ettikleri hücre evlerindeki mühimmat ve doküman ele geçmesin diye el yapımı patlayıcılarla kendi elleriyle patlatıyor. Asker ve polis sivillerin zarar görmemesi için büyük özen gösteriyor. Kaçmaya çalışan bölücü örgüt mensubu teröristler zaman zaman güvenlik güçlerinin bu hassas tutumundan faydalanmaya, kendisini mağdur halktan göstermeye de çalışıyor. Ama onlar da özel harekatçıların dikkatinden kaçmayarak yakalanıyor. Operasyonların diğer adresi Şırnak'ta da güvenlik güçleri alarmda. Aralıksız yapılan ev baskınlarında PKK'ların patlayıcı imalathanesine dönüştürdükleri bir ev ortaya çıkarıldı.
Çok sayıda tüp bulunmakta. Bazılarının başı kesik. EYP yapımı için kullanılıyor.
Ele geçirilen tüple güçlendirilmiş 2 tonluk patlayıcı bomba uzmanları tarafından kontrollü olarak imha edildi.
Hemen sağ tarafımızda bir oda var.
Teröristlerin güvenlik güçlerine hedef alan kalleş saldırılarından biri de son anda önlendi. İşte bu karede aslında o kalleşliğin fotoğrafı. Diyarbakır'da bir polisin özel aracının altına tuzaklandı bomba düzeneği. O polis tuzağı fark etmese belki de şu an hayatta olmayacaktı. Otomobilin altına yerleştirilen düzenek uzaktan kumandayla kontrol edilebiliyor. Teröristlerin planına göre aracın sahibi olan polis her gün olduğu gibi aracına binip görev yaptığı polis merkezine gidecekti. PKK'lılar da düzeneği araç emniyetin otoparkına girdiği anda infilak ettirecekti. Ama atladıkları önemli bir detay vardı. O polis tuzak ihtimaline karşın her gün aracını kontrol ediyordu. O gün de öyle yaptı ve aracına binmeden bombayı fark etti neyse ki. Ankara ile devam edeceğiz. Gündem Avrupa'nın başkentine yapılan terör saldırılarına kilitlendi tabii. Mecliste siyasi partilerin grup toplantıları günüydü bugün. Başbakan Ahmet Davutoğlu da partisinin grup toplantısı önce terörü lanetledi. Ardından da terör eylemleri sonrasında zafiyet arayanları eleştirdi.
Belçika hükümetine ve halkına taziyelerimi sunuyor, milletimiz adına dayanışma duygularını paylaşmak istiyorum. İşte bakın şimdi tekrar göreceğiz. Acaba Brüksel'deki bu saldırılardan sonra Belçika'da herhangi bir aydın, akademisyen kendi hükümetine dönük bir eleştiri getirecek mi? Maalesef Suruç saldırısından bu yana ne zaman bir terör olayı olsa birileri çıkıp devlete katil, Cumhurbaşkanımıza ve bizlere hakaretler yağdırıyorlar, terör örgütüne tek laf etmiyorlar. Artık bu maskeler inmiştir. Şimdi Belçika'da ana muhalefet partisi çıkıp da bugün ülkenin yönetilemediği iddiasında bulunup terör örgütlerine destek verir mi? Vermezler. Onlarda çünkü bir ortak siyasi kültür var. Ama Sayın Kılıçdaroğlu ne zaman bir terör olayı olsa terör örgütüne ağzını açmadan Türkiye yönetilemiyor diyor. PKK'lı teröristler maalesef HDP için ne anlam ifade ediyorsa DHKPC'li teröristler ve paralel örgüt de CHP için neredeyse aynı anlamı ifade ediyor.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında Brüksel'deki terör saldırılarını insanlığa karşı yapılmış bir suç olarak niteledi ve teröre karşı herkesin ortak tavır alması gerekiyor dedi.
Terör nereden ve kimden gelirse gelsin, nerede olursa olsun, amasız, fakatsız, lakinsiz lanetleyeceğimiz bir olaydır. Her zaman söyledim, yine söylüyorum. Terör bir insanlık suçudur ve kim olursa olsun herkesin ortak tavır takınması gereken bir olaydır.
Bugün grup toplantılarında konuşan isimlerden biri de MHP lideri Devlet Bahçeli'ydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörle mücadele için yaptığı seferberlik çağrısını değerlendirdi Bahçeli. Milliyetçi Hareket Partisi üzerine ne düşüyorsa seve seve yerine getirecek cümlesini kurdu.
Canlı bomba imalathaneleri, terörist kampları, uyuyan veya uyanık hücre evleri, fitne mahfilleri, ihanet yuvaları alçakların başına yıkılmalı, toptan imha edilmelidir.